Hepinize merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Craftsman'da yani Minecraft'ta nasıl T P atılır onu göstereceğim. Bu Minecraft'ta da olabilir, Xcraft'ta da olabilir, Diverse'de de olabilir. Tüm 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 Minecraft'larda olabilir arkadaşlar. Ben Craftsman'da deneyeceğim. Bu tarz gelmesi istiyorsanız kanala like atıp abone olmayı açmayı unutmayın. Abone olun arkadaşlar. Ben size nasıl P U B G'de hile atılır onu göstereceğim. Şimdi oyunumuza girelim. Evet arkadaşlar. Bakın abone olun. Ben size göstereyim P U B G'de nasıl. yüz abone olsun ben size göstereyim. Veya arkadaşınızın ismi oyu arkadaşlar. Oyunda arkadaşın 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 arkadaşının ismini yazıyoruz. T bakın. Şundan koyuyoruz. Şuradan koyuyoruz. T P birleşi arkadaşlar, bakın şöyle değil böyle değil. Böyle attık. Hiç ayırmaz T P oyunda ismin yani arkadaşı arkadaşınızın ismini yazıyoruz. T V gördüğünüz arkadaşlar ben de diyor error error yani arkadaşımla oynamıyorsun. Yani ben arkadaşımla oyuna girmemişim. Siz arkadaşınızla girin ve yazın böyle. Bundan böyle. Bunu ayırmayın arkadaşlar. Şöyle yapmayın. Şöyle. Aşağıdaki boşluk arkadaşlar basmayın. Bildiniz mi? Şöyle yapın. Aşağıdaki şuradaki boşluğa bakmayın arkadaşlar. Yani basmayın. Oradaki buradaki boşluğa basmayın. Şuradaki basmayın. Bakın buradaki boşluğa basmayın. Giriyoruz. Yazıyoruz. T P isim, arkadaşınızın ismini yazıyoruz. Gerçek hayatta değil, oyundaki ismini yazıyoruz ve ışınlanıyoruz orada. Ben de arkadaşımla oynamadığım için ben de error veriyor. Yani video bu kadardı. Umarım hoşunuza gitmiştir. Bay bay. Like atıp kanala abone olup bildirim açmayı unutmayın. Bay bay.